Yaptıktan sonra, dolum yaptıktan sonra parti seri numarası verip parti
Tenekelerdeki yamukluklar, şişkinlikler vesaire.
Yok.
Balda hani bir süt ve süt ürünleri gibi.
Gibi değil.
Yok. Diğer pastör öyle bir sıkıntı yok.
Yok.
Ha, tamam.
Müdürüm şu an bakanlığın geleceği aşama.
Orada bakacağız barkoddan, tamam bu oradan gelmiş.
Aynen öyle. Kaç ton girmiş? 10 ton.
Evet.
Kaç ton biz girdiği çıktığı tutabilirsek ülkemize giren balı, yani üreticimizin çıkardığı balı tutabilirsek giren ve çıkanı tuttuktan sonra bütün sıkıntımız bitecek zaten.
Evet. Evet.
Yani siz arıcı. Emniyet bandını koydu. Burada şuradaki sensör inkjet makinesi SKT üretim tarihini vuruyor.
Barkod.
Kavanozun üstüne vurdu. Şuradaki sensör motora sinyal gönderdi. Kavanoz geliyor dedi. Etiket
Balın nereden aldığını, hangi analizlerden geçtiğini hepsini bize 10 dakika içinde getirirler.
Tamam.
Öyle geri izlenimde bizim bir sıkıntımız yok.
Güzel.
Hangi üreticiden ne zaman alınmış, buraya ne zaman girmiş
Şahit numunenizle beraber numunenizi alın.
alabilirsiniz. Burayı göstereyim. Kapalı kapı kalmasın. Orayı görmediniz müdürüm. Yapmak için ustamız dolum yapacağımızda ikili güçlük için.
Ha. Tamam.
Diğer kritik kontrol noktası da burasıdır müdürüm.
Evet.
Bunda katım gerekiyor. Burası yine yarım saatte bir.
Yarım saatte bir. Ha.
Bal akışı, yani ballar ısındı. Süzme teknesine yaptık.
C3 yani trisakkarit, oligosakkaritlerin de izotoplarına bakarak. Evet. Şu anda bu yıllar öncesinden kalmış ballar.
Evet.
Yani mesela onları ne yapıyoruz?
Geçmişe dönük kalmışlar.
Kendimiz bunları Intertek'e gönderdik. Intertek de şu anda Almanya Bremen'de birebir aynı sonuç.
Bakanlık yıllık kontrol programı değil.
Numuneye ait 3 paralel, aynen 3 paralel, 3 paralel.
Üç tane farklı. Ha.
Sonuçlarına bakıyoruz. 26.09, 26.02 oldukça güzel.
0,2.
Yani 0.2'lik, bizde 0.02'lik bir sapma var.
Evet. Makbuldür. Ha, güzel.
Aynen. Yani ondan 10 kat daha iyiyiz. Proteinleriyle ilgili bir sıkıntı var.
Neden kaynaklanmıştır o?
Proteinler büyük ihtimalle dışarıdan eklenmiş.
Ha.
Onunla ilgili mesela bu balı satın almayacağız.
Aynen.
Alıyorsunuz.
Alıyoruz.
Evet.
Markamızı düzenliyoruz.
İmzalayayım hemen.
Şu mühürleri bağlayın bakalım onları. Onu da.
Dolayısıyla da Intertek'in yaptığı şu an Türkiye'de ikisini yapacağız.
Kusura bakmayın, biz oradan dönemedik.
IHB'de tamamını onların
Başka yerlere gidince.
Geldiğinde burası Avrupa standartlarına uygun laboratuvar olmuş olacak. Burayı da 400 metrekare büyüteceğiz şimdi.
Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı Bey'in talimatları doğrultusunda kesinlikle insanımıza halk sağlığını tehdit edecek, tehlikeye atacak taklitli tağşişli ürünlerin önüne geçmek için ilimizin en önemli markası olan çam balında ve yine zeytinyağında taklidin tağşişinin önüne geçmek için denetimlerimizi aralıksız sürdürüyoruz. Burada bugün de ekip arkadaşlarımız 24 saat esasına göre bu tesislerde denetimlerini yapmaya devam edecekler.
Tabii ki üzülerek söylüyoruz. Ülkemizde işte geçtiğimiz günlerde İl Müdürlüğümüz ekipleri tarafından yine bir bal dolum tesisinde yaklaşık 45 ton fruktoz şurubunu el koymuştuk. Geçtiğimiz günlerde bakanlığımız teknik elemanların Ankara'da el koyduğu şurupları da düşündüğümüzde üzücü bir durumla karşı karşıyayız. Ama şuna kararlıyız biz Muğla İl Tarım Orman Müdürlüğü olarak, Türkiye Cumhuriyeti Tarım Orman Bakanlığı'nın Muğla'daki temsilcileri olarak bölgemizde gıdada taklit ve tağşişin önüne geçmek, hem ilimizin başat bu iki ürününü, özellikle çam balını Türkiye'nin birincisi olan ilde korumak için aralıksız denetimlerimizi, rehberlik denetimlerimizle birlikte hem üreticiyi bilinçlendirerek hem de bu işin ticaretini yapan, dolumunu yapan hemşerilerimizi bilinçlendirerek devam edeceğiz.